Herkese merhaba. Yeni Apple Watch seri 6. Eskisine göre yenilikler var. Kandaki oksijen ölçme. 98 iyi bir rakam. 95 altına sağlıksız diyor. Onun haricinde ne var? Ona bir bakalım. Nefes egzersizi. Ne da ne var? EKG var. Bu da yeni geldi. Şuraya tutmanız gerekiyor. Sinüs ritmi güzel bir şey demek. Normal çalışıyor. Onun haricinde el yıkama uyarısı var. Elinizi 20 saniye ya da ayarlayacağınız saniyede yıkama gibi. Gürültü, desibeli ölçerek gürültüye bakıyor. Fazla gürültüde haber veriyor. Onun haricinde standart kalp atım sayısını ölçüyor. EKG'da da ölçtü az önce. <clears throat> Uyku zamanı, aktivite. Bir de diğer Apple'larda olmayan düşme uyarısı ve düşme uyarısında SOS vererek sizin belirlediğiniz kişileri aramaktadır. Güzel. Eşime aldım. Küçüğünden aldım ama erkekler için küçüğünü tavsiye etmiyorum açıkçası. Çünkü bileğinize küçük gelebiliyor. Ve ben böyle çok yapılı ya da şişman biri olmamama rağmen bence bana küçük geldi bu. Herkese iyi günler.